Cesaretine hayranım. Benimle buluşmaya tek başına geldin, öyle mi? Neyine güveniyorsun sen? Ha? Haşmet de arkanda yok. <laughs> 2-3 tane taksiciyle mi benimle baş edeceksin?
Buraya gelmek zorunda olduğuna göre daha fazlası var elimde. Asıl ben senin kaypaklığına hayranım. Davanı sattın. En yakın arkadaşını sattın. Şimdi de Burak'ı satıyorsun. Vallahi hızına yetişmek mümkün değil.
Bana bak Ali Rıza, beni zorlama. Buradan sağ çıkamazsın.
Olabilir. Ama sen de paraları alamazsın. Bugün değilse yarın gölgeler paraları kaptırdığını öğrenecek. Bir de yalan söyledin. Paraları buldum dedin. Sence açıklama yapma imkanın olacak mı? Bence anlaşmayı kabul etmeyeceksen beni değil kendini öldür. Çünkü başka türlü çıkamayacaksın bu işin içinden.
<laughs> Peki sana nasıl güveneceğim ya paraları yaktıysan?
Paralar bende, Burak sende. Benim derdim, intikamım Burak'la biliyorsun. Onun üzerinden elini çekeceksin. Ben Burak'ın hesabını göreceğim. Sen de paraları alıp kendi hesabına bakacaksın.
Sen neden haber bekleyeceksin ki bu adamdan para için? Zaman kaybı değil mi?
Er ya da geç benim dediğime gelecek. Sen merak etme.
Güveniyor musun?
Ben bu saatten sonra kimseye güvenmem. Birbirimize biraz zaman verdik diyelim. O kendi yöntemleriyle deneyecek. Baktım beceremiyor. Bu sefer ben kendi yöntemlerimle işe el koyacağım.
Gücü geri alamazsan o kadar kolay olamayabilir Burak.
Doktor, iyi mi?
Gözlerini açtı Burak Bey. Sizi soruyor. Bir bakın isterseniz.
Fiko? Oğlum? Ah be Fiko. Oğlum korkuttun bizi be. Ha, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Oh be Fiko. Oh be oğlum.
Abi su.
Ha?
Su.
Su. Al kardeşim, al. Al lan, korkuttun bizi be. Vallahi Fiko korkuttun bizi. Al. Ama yudum yudum iç. Doktor şimdi bir anda çok sıvı almasın dedi. Tamam, dikkat edeceğiz. Tamam, yeter. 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 Bu kadar su yeter. Bu dönemde dikkat edeceğiz Fiko. Aman. Oh be oğlum. İyisin iyi. İyi gördüm.
İyiyim ben.
Burak Bey, 7 numara telefonda sizinle görüşmek istiyor. Fiko, iyisin iyi.
Su versene.
Efendim?
Rıfkı abi su versene.
Ne?
Su.
Anlamadım.
Su.
Ha, su. Ha.
Heh. Ha. İç Fukom iç. Oo.
Versene abi.
İyi. İnsan vurulunca yüreği yanar bilirim. İçi yanar. Oh. Afiyet olsun. Ha.
Versene abi.
Ah, ah. Yarası.
Buyurun dinliyorum.
Paralara ulaştım.
Bana niye haber vermediniz?
Çünkü öyle uygun gördüm.
Ali Rıza. Ona ne oldu?
Önce bu akşam şu devir teslim işini halledeceğiz. Ali Rıza sonra. Merak etme, sana vereceğim Ali Rıza'yı.
Güzel. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ramço ne haber?
Oh.